Evet sevgili dostlarımız, Azerbaycan Bakü'deyiz değerli dostlarımız. Burası Mesazır kasabası değerli dostlarımız, No yüz sekiz. Burası çok değerli, çok kıymetli sevgili dostumuz İftihar Kasımov'un işletmesini yapmış olduğu Gence Tendiri değerli dostlarımız. Sizlere irtibat telefon numarası veriyorum. sıfır elli bir dört yüz on altı çift sıfır seksen birden buraya ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Burada aynı zamanda tendiri konusunda her türlü burada ürünü üretiyorlar değerli dostlarımız. Burada aynı zamanda parakende ve toptan satış yeridir. Şimdi ne yapıyoruz? Gence Tendiri'yi sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış oluyoruz değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, Gence Tendiri Mesazır kasabasında her türlü tendir konusunda sizlere imalatçı bir firma olup burada Mesazır kasabasında sizlere hizmet sunuyorlar değerli dostlarımız. Hakikaten burada tendir konusunda envai çeşit ürünleri buradan temin edebilirsiniz değerli dostlarımız. Gördüğünüz gibi her türlü ürünleri ne yapmışlar? Sizlerin hizmetine sunmuşlar değerli dostlarımız. Gördüğünüz gibi tatlılardan, simitlerden, bohçalardan her türlü ürün sizlerin hizmetinizde değerli dostlarımız. Evet, yine ekmeklerin her çeşidini buradan bulabilirsiniz. Ayrıca tabi başka ürünleri de yine tezgahlarında bulunduruyorlar değerli dostlarımız. Yine yufkalar, envai çeşit yufkalarımız, ekmeklerimiz gördüğünüz gibi değerli dostlar. Hakikaten burası imalatçı bir tendiri imalatçısı, fabrikası da diyebiliriz değerli dostlarımız. Görüyorsunuz burada hijyenik ortam içerisinde her türlü burada tendiri sizlerin aynı zamanda hizmetinize sunmuşlar değerli dostlarımız. Evet, ustamız aynı zamanda bu tendiri de gördüğünüz gibi. Buna ne deniliyor değerli kardeşim? Önce sizleri tanıyalım.
Abi,
Alabilir misin?
e, sən Allah.
Evet.
Ben Ruslan.
Evet.
Bu təndir çörəyidir. Azərbaycanın keçmiş dəyərli çörəyidir, milli çörəyidir.
Evet. Çok güzel. Tebrik ediyorum.
Sağ ol abi.
Kaç seneden beri buradasın?
beş sənədir buradayım. Opşi on iki yıldır çalışıyorum.
Tendir ustası olarak.
Bəli, evet.
Tebrik ediyorum seni.
Təşəkkürlər abicim.
Eyvallah. Sağ olasın, var olasın. Evet, gördüğünüz gibi burası imalatçı tendir aynı zamanda fabrikası diyebiliriz. İmalatçı firması diyebiliriz. Evet, gördüğünüz gibi bayanlarımız da böyle hijyenik bir şekilde bu tendirlerimizi burada aynı zamanda Pişiriyorlar. Vallahi helal olsun diyoruz. Tebrik ediyoruz bu güzel insanları. Kolaylıklar diliyorum güzel insan. Eyvallah. Gördüğünüz gibi burası hakikaten hijyenik ve de burada da aynı zamanda hamurlarımızı en güzel bir şekilde hazırlayıp bayanlarımız bayan eli değiyor. Bayanlarımız tabii ki el değdiği zaman her türlü tat olur, lezzet olur değil mi ablacığım? Bayanlar ele değdiği zaman tatlılık olur diyoruz ve gerçekten helal olsun. Kolaylıklar diliyorum sizlere. Kolaylıklar diliyorum. Evet, gördüğünüz gibi hakikaten imalatçı bir firma. Tebrik ediyoruz. Görüyorsunuz burada tendirlerimiz pişiyor. Vallahi ne kadar güzel. Böylesine güzel bir kültürü yaşatıyorlar aynı zamanda. Dostlarımızı, Azerbaycanlı hemşehrilerimizi yürekten kutluyoruz. Böyle bir kültürü yaşattıkları için böyle bir tendir imalatçısını sizlere tanıtmış oluyoruz değerli dostlarımız. Hakikaten maşallah, subhanallah diyoruz. Evet. Kolaylıklar diliyorum biraderim. Sağ olasın, var olasın. Hanımlarımız muhteşem bir şekilde çalışıyorlar. Gerçekten imal ediyorlar ve de şu anda tendir çıkıyor. Tendir çıkma olayını sizlere aynı zamanda tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Evet, görüyorsunuz. Pişti tam kıvamında hakikaten. Ay maşallah. Evet. Ne kadar güzel, ne kadar güzel. Tebrik ediyoruz. Tebrik ediyoruz güzel kardeşimizi. Evet, gördüğünüz gibi bayanlarımız da bu işin aynı zamanda içinde hakikaten tebrik ediyoruz. Tebrik ediyoruz maşallah. Hey maşallah, hey maşallah. Kolaylıklar diliyoruz. Evet. Burada hummalı bir çalışma var gerçekten. Bayan eli, erkek eli, herkes burada maşallah ne güzel de çalışıyorlar. Tebrik ediyoruz. İmal ediyorlar. Yüzler gülüyor. Hoppa. Evet. <laughs> Maşallah, maşallah, maşallah. Evet, gördüğünüz gibi bayanlarımız hemen işinin başındalar. Herkes fıldır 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 işini burada en güzel bir şekilde yapıyorlar. Tebrik ediyoruz. Helal olsun diyorum. Helal olsun. Gerçekten helal olsun. Tebrik ediyoruz.
Bu güzel çalışmaları. Evet, hijyenik diyoruz ya, her zaman hijyenik çok önemli. Böyle ustalarımız en güzel bir şekilde bu güzelliği sizler için imal ediyorlar. Sizlerin hizmetine sunuyorlar. Ben yürekten tebrik ediyorum bu güzel dostlarımızı. Ne diyoruz? Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Her daim nerede kalın? Elbette ki Gence Tendiri imalatçısında kalın değerli dostlarımız. Hakikaten. Canım nasılsın? İyisin. Sen de burada e, çalışıyorsun. Kaç senedir?
Bir yıldır.
Bir yıldır çalışıyorsun.
Aynen.
Seni kutluyorum, tebrik ediyorum.
Teşekkürler, sağ olun.
Hareketli aynı zamanda. Müşterisi bol olan bir yer.
Aynen aynen. Aynen aynen. Kas.
Öyle maşallah güler yüzünüz. Güler yüzünüzle burada.
Teşekkürler, teşekkürler.
Aynı zamanda müşterileri karşılıyorsunuz. Sizleri tebrik ediyorum.
Çok sağ olun.
Ben de size çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
Sağ olasın, var olasın. Evet değerli dostlarımız, hakikaten ürünlerimiz hijyenik. Her türlü burada ürünü bayan eli değdiği yerde ne olur? Lezzet olur diyoruz. Ne olur? Gerçekten görüyorsunuz bayanlarımız burada. Burada ne yapıyorsunuz? Evet. Kolaylıklar diliyoruz. Hayırlı işler diliyorum sizlere. Evet. Azerbaycan'dan Mesazır kasabasından değerli dostlarımız, sizlere en kalbi sevgi, saygı ve selamlar gönderiyorum. En son ne diyoruz? Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Her daim nerede kalın? Elbette ki Gence Tendiri İmalatçı firmada kalın ve de değerli dostumuz İftihar Kasımov'da kalın. Değerli dostlarımız.